Emanet'in Seher'i Sıla Türkoğlu hakkında olay sözler yapım şirketi ifşa etti. Emanet dizisinde Seher karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrıldığı iddiaları sonrası yapım şirketinden zehir zemberek açıklamalar geldi. Karamel Yapım açıklamada Sıla Türkoğlu'nun sezon finali çekimlerine katılmadığını söyleyerek her şeyi ifşa etti. Emanet'in Seher'i Sıla Türkoğlu diziden ayrıldı mı soruları merak ediliyordu. Sıla Türkoğlu hakkında iddialar sürerken yapım şirketinden açıklama geldi. Karamel Yapım açıklamada yaşananları ifşa etti. Açıklamalar ise şöyle. Dizimizin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu 3. sezon dizide yer almak istemediğini şirketimize iletmiş, sözleşmesi ve hikayesi devam ettiği için bu talebi tarafımızca uygun görmedik. Oyuncumuz çekimlerin son haftasında avukatı aracılığıyla sözleşmesinin hemen feshedilmesini, aksi halde sete çıkmayacağını tarafımıza iletti. Sözleşmesi devam ettiği için bu talep de tarafımızca reddedildi. Ne yazık ki oyuncumuz Sıla Türkoğlu sezon finali çekimlerine katılmamış, finalin dublörlerle tamamlanmasına yol açtı. Oyuncu ayrıca yapımdan talep edilen yeni sezonun teaser çekimlerine de katılmayıp şirketimizle iletişimini tamamen kesti. Meslek ilkeleri ve evrensel etik kuralları ile bağdaşmayan bu tutum bizi muhataplarımıza karşı maddi ve manevi büyük bir yük altına soktu. Yurt içi ve yurt dışında sayıları milyonları aşan izleyicilerimizi yayıncı kanalımız Kanal 7'yi bu yolculukta eşlik eden dağıtımcı şirket ile yurt dışındaki yayıncı kanallarımızı davranışlarıyla mağdur eden oyuncumuzun sebebiyet verdiği bu durumdan dolayı özellikle çok üzgün olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bu vesileyle oyuncumuzun tüm hukuka aykırı davranışları tarafımızca ve hukuk ekibimiz tarafınca değerlendirildi. Varılacak sonuç doğrultusunda gerekli tüm yasal yollara başvuracağımızı yurt içi ve yurt dışındaki değerli izleyicilerimize, yayıncı kanalımıza ve yurt dışındaki yayıncı muhataplarımıza duyururuz. Son olarak şartlar ne olursa olsun yaklaşık 120 kişilik büyük bir ekibin özveriyle hayat verdiği emanet yolculuğunu elimizden gelenin en iyisini yaparak sürdürme kararlılığında olduğumuzu da tüm samimiyetimizle belirtmek isteriz. Emanet dizisi sevenlere ne duyurulur.